Kay!
Bu Kai. Gerçek potansiyelini açığa çıkarmış.
Diyorum.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Buradan çıkmalıyız yoksa hiçbirimiz dışarı çıkamayacak.
Ama ya oğlum?
Hadi ama. Gücüm neden açılmıyor ki?
Kai, yardım et!
Hadi gel. Gidelim buradan.
Ama ya diş bıçağı?
Unut gitsin. Burası patlayacak. Ninja başla!
Ama ders devam ediyor ve ben bunu anlıyorum.
Tamam. Evet. Şimdi. Ha?
Aa, usta neden kapattın?
Ne, bu ne böyle?
Ha, olmaz ama.
Bunu neden yaptın ki?
Lord Garmadon bir girdaptan kaçtı diye bir gün Spinjitzu'nun altın silahları için geri gelmeyeceği anlamına gelmez.
Ama Usta Wu, o gittiğinden beri Ninjago'da huzurdan başka bir şey yok.
Evet, barış sıkıcı. Kurtaracak hiç kimse yok. Yapacak bir şey de yok.
Yarın antrenman yapabiliriz.
Bugün yapabileceğiniz bir şeyi asla yarına ertelemeyin.
Ha o zaman ben bu pizzayı yarın yiyecektim. Eğer öyle diyorsan... Ama...
Sana pizza yok. Potansiyelinize ulaşabilmek için antrenman gerekli.
Ee, yaratma kasırgası diye bir şey yapmıştık, hatırlıyor musun? Bence bu epey iyiydi.
Siz dördünüz daha potansiyelin P'sine bile gelemediniz. Daha açmanız gereken bir sürü sır var. Daha altın silahlarınızın ne güçler sakladığını bile bulamadınız.